Herkese selamlar. Yaklaşık beş ay önce burada yer fıstığı dikimini anlatmıştım. Ee, on tane küçük çukur açmıştık. İçlerine birer ikişer tane yer fıstığı koyup üzerlerini kapatmıştık. Önceden zemini hayvan gübresi, solucan gübresi, organik atıklarla desteklemiştik. Açık söylemek gerekirse dikiminden sonra hiç bakma fırsatım olmadı. Sadece can suyunu verdim. Tamamen işlerimizin de yoğunluğundan dolayı kaderine terk etmiş oldum. Sadece kayınvalidem suladı. Onun dışında herhangi bir gübre, ilaç, hiçbir şey verilmedi. Herhangi bir koruyucu falan. Bu hale geldiler. Bayağı da büyümüşler. Çapasını bile yapamadık. Ee, şimdi yolup ne kadar verimi olmuş ona bakacağız. Hasat edeceğiz yani. Hasat vakti geldi. Bu şekilde bir çukurdan çıkan, daha sonra şöyle bu şekilde yoluyoruz. Daha sonra toprağa kazıp altındakileri de alıyoruz kökledikten sonra. Şöyle bir kasa yardımıyla kasanın içine doldurabiliriz. Tamamen hasat attık, hasat ettikten sonra tekrar bir video çekeceğim. Görüşmek üzere. Hasatımızı tamamladık. Hasatımızı tamamladıktan sonra oda içerisinde bir bezin üzerine serdik. Kurumaya bıraktık. E, belli bir süre kuruduktan sonra ister kavurup ister o şekilde tüketebiliriz. E, oda içerisinde veya gölge bir yerde kurutmamızın sebebi güneşten uzak tutmak ve tohum özelliğini kaybetmemesini sağlamak. Güneş üzerinde kurursa tohum özelliği kaybolabilir, filizlenme ihtimali düşük olabilir. Ee, bunları bu şekilde ayrı koydum. Şu diktiğim tohumların sayısı. Ee, ekimi sırasında bir video çekmiştik. on tane küçük çukur yapmıştık ve her birine birer tane fıstık koymuştuk kabuklu şekilde. Kabuksuz da koyabilirsiniz. Ve bu kadar fıstığa bu kadar fıstık verdi. Ee, herhangi bir zirai gübre, kimyasal gübre kullanmadan, ilaç kullanmadan, koruyucu, zehir, kurt ilacı vesaire kullanmadan bu şekilde oldu. Ee, tamamen sağlıklı bir şekilde hayvansal gübrelerle, doğal gübrelerle, solucan gübresiyle, organik atıklarla bu şekilde, yani tahmini olarak e, bir sayım yaptım. iki yüz yirmi kadar, yani diktiğim on tane toplam çıkan iki yüz yirmi adet. Yani bir taneye yirmi tane fıstık almış olduk.
Herhangi bir kimyasal gübre kullanmadan, hiçbir şekilde insan sağlığıyla oynanmadan bu şekilde verim aldık. Yani diktikten sonra bakmaya fırsatım olmadı. Ee, sadece su ile e, yetindi ve bu zamana kadar geldi. Ee, ben de tesadüfen gördüm. Baktım olgunlaşmış. Toplayayım, hasat yapayım dedim. Ya bu şekilde verim gerçekten yüzümüzü güldürdü. Hiç bu kadar beklemiyorduk. Yani insanlar neden kimyasal gübre kullanır, toprağını mahveder onu da anlamıyorum. Yani verimi gayet güzel. Ee, birkaç tane yeme fırsatım oldu. Lezzet de gayet yerinde. Ayrıca bunun şöyle bir durumu var. Şunu da gö- göstermek istiyorum. Daha sonra tohumlarımla ilgili de bir video çekmek istiyorum ama bunu ben iki bin on yedide almışım babamdan. Yani beş yılı neredeyse geçti. beş yıl gibi bir süre. beş yıl bir ay. Yani son on üç on dört tane tohumum kalmıştı. Bunlar da kalanları. Yani beş yıl önceki tohumlar. beş yıl önceki tohumlardan bunu hasat ettik. Hasat edebilmeye başardık. Kavanozun içine koymuştum. Ayrıca bir bez yapmıştım kese. Ve gölge yerdeydi. Hiçbir şekilde tohumlar uyanmasın, deforme olmasın diye. Elimde beş yıl önceden dört tane tohum kaldı. Yani benim için çok kıymetli çünkü bu tohumlar ortalama otuz kırk yıllık bir tohum. Sürekli bizim her yıl ekipte kullandığımız tohumlar, organik tohumlar, atalık tohumlar. Hiçbir kimyasal kullanmadan, yani kimyasala hayır diyoruz. Bu kadar büyük bir verim aldık. Koruyucu ilaç, kurt ilacı vesaire kullanmadan haşerelere karşı onlara da bir nasibi vardır diye düşünüyorum. Onlar da alacağını alıyor, yiyeceğini yiyor sonuçta. E, faydalı olduysa ne mutlu bana. Kimyasala hayır diyoruz. Doğamızı ve çevremizi koruyoruz. Hoşça kalın.